Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, işverenlere asgari ücret desteği için yapılan dört yüz T L'lik desteğin, önümüzdeki altı ay boyunca beş yüz T L olarak yapılacağını açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, Mardin'e yaptığı ziyaret sonrasında gazetecilere bir takım açıklamalarda bulundu. Konuşmasında Mardin'deki petrol arama çalışmaları ve bölgedeki istihdama yönelik açıklamalarda bulunan Bakan Vedat Işıkhan, asgari ücret hakkında da konuştu. Yeni asgari ücretin on bir bin dört yüz iki T L olarak belirlenmesinden sonra devletin işverenlere yönelik destek miktarının önümüzdeki altı ay için beş yüz T L'ye yükseltildiğini açıklayan Işıkhan sözlerine şu şekilde devam etti. Bugüne kadar çalışmalarımızı tamamen hak temelli ve insan odaklı bir bakış açısıyla yürütüp, bütün vatandaşlarımızın refahı ve huzuru için politikalarımızı en etkili şekilde hayata geçirdik. Hem çalışanlarımızı koruyacak iyileştirmeler yaptık hem de çalışma hayatımızın temel birçok sorununu çözdük. Çalışma barışını, yatırım-üretim-istihdam hedeflerimiz çerçevesinde sağlamanın gayreti içerisinde olduk. Cumhurbaşkanının destekleri ve Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun uzlaşmasıyla yeni ücreti yüzde otuz dört artış ile net on bir bin dört yüz iki liraya çıkardık. iki bin yirmi iki yılı ikinci yarısına göre yüzde yüz yedi oranında artış gerçekleştirmiş olduk. iki bin ikiden iki bin yirmi üçe, nominal olarak altmış bir kat, reel olarak ise yaklaşık yüzde üç yüz on iki artış sağlamış olduk. dört yüz T L olan asgari ücret desteğimizi önümüzdeki altı ayda beş yüz lira olarak uygulamaya devam edeceğiz. Bir kez de buradan tüm milletimize ve çalışanlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.